Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber Scary Teacher oynuyoruz. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın diyorum. yedi yüz abone olmamıza son on abone kaldı. Abone olmayı unutmayın diyorum. Açıklama kısmına link kartını koymuş oldum. Sosyal medya hesaplarım ve C G G G Delisi YouTube kanalına göz atmayı, kontrol etmeyi unutmayın diyorum. Hadi bakalım, en son Pin Attack bölümünden kalmışız. Oradan devam edelim. Reklam. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
I like tea so much.
Geçemiyoruz ki burayı da. Geç gari. Hı.
I like tea so much.
Şuradan o şeyi alalım. Tamam. Mecbur aldım, yoksa nerede olduğunu bulamadım. Buradaymış ya la. Püh. Boş yere para gitti. La billahi boş yere para gitti ya. Dur alalım bari şunu, belki lazım olur. Kaç kaç. Hı. Evet.
Is there a secret witch inside?
Ne oldu lan? <laughs> Anlamadık ki. yirmi beş liramızı yine aldık. Bu sefer ne diyor? Ha, kediyi kurtaracağız. Tamam, kediyi kurtaracağız. Kediyi kilitlemiş. Terbiyesiz.
Shut up, you silly cat. I'll keep you locked in here forever.
Terbiyesiz. Senin kediyle ne alıp veremediğin var ya. Deneylerde kullanacak herhalde. Ben onu almasını bilirim elinden. Hemen gidelim, kediyi kurtaralım. Hızlıca.
Ah, my beautiful hair.
Buradan çıktık mı? Burası mı?
Everyone must be so jealous.
Evet, burası. Kaç.
Naughty cat again.
Kaç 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 kaç. Yakalayamadı ki, yakalayamadı ki.
How come that naughty cat just vanished?
Ha ha ha.
I will find out.
Ne oldu lan? Kedimizi kaçırdık. yirmi beş lirayı da almış olduk. Hadi bakalım. Ne diyor birthday partisi? Abo. Ben sana birthday partisini göstereceğim. Çok güzel bir mutlu yaşlara gireceğim.
Oh, yummy, yummy, yummy.
Hmm. Onu dinamitlemezsem bak benim adım Mahmut değil. Hemen o dinamitlere bulmamız lazım. Evet, dinamitimizi bulduk. Şimdi buna muma uydurmamız lazım. Kaç geliyor, kaç. Kaç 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 kaç. Hop, buradan mutfağa geç.
Stay out of my house, you little brat.
<laughs> Anam. Ne oldu lan? Havada uçuyordum da aynı.
Stay out of my house, you little brat.
Nereden gördü bu beni ya? Hemen mutfağa gidelim. Mutfakta belki vardır bu malzemeden. Bir malzeme dedim. Banttan. O bant lazım bize. Belki yukarıda vardır. Yukarı hemen hızlıca bir inceleyelim. Burada olmaz. Umarım karşımıza çıkmaz da. Bu yukarıda. Hızlı olmamız lazım. Hızlı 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 hızlı. E burada yok. O zaman aşağı ineceğiz. Hı, kenardan geçelim. Bizi fark etmesin. Tamam.
Ah, my beautiful hair. Everyone must be so jealous.
Umarım buradadır ya. E burada da yok. Bakayım. Burada varsa alayım bari. Bulamadım çünkü.
Yani buna benzer bir şey bulamadım. Şu benziyor, bu herhalde. Umarım budur. Kaç.
Time to party! I will punish you, you little rascals! I will make sure you'll never bother me again.
Kaç kaç, hallettim.
Happy birthday to me. Time to party!
Ne oldu lan? Ana, <laughs> oyun bozuldu. Patlayacak şimdi. Aha. <laughs> yirmi beş liramızı yine aldık. Yine durduk yere para verdik ya. Meğersem oradaymış o. Ben onu görmedim. Aa, örümcek koyacağız kitabına. Tamam. Bize eldiven lazım. Geç geç.
<laughs> This will always be my favorite show.
Buradaki kitap değil ama. Kapat şunu. Oradakini ben bir ara denemiştim arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda. Olmamıştı. Muhtemelen başka bir yerde kitap var. Onun içine koyacağız. Hemen şurayı aç. Buradan geç. Bura mıydı o? Evet. Bize eldiven lazım. Eldiven, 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 eldiven. Eldiveni nereden bulabiliriz? Eldiven. Evet arkadaşlar, daha fazla tarz oyun videolarımızın gelmesini istiyorsanız Allah videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olabilmek için
What are you doing in my house, you little brat?
bildirim zilini açmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın diyorum. Açtım. Evet arkadaşlar, daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın diyorum.
Ah, my beautiful hair. Everyone must be so jealous.
Açıklama kısmına i kartını koymuş olduğum sosyal medya hesaplarımız ve Cggg Delisi YouTube kanalını göz atmayı unutmayın diyorum ve hemen aşağı iniyoruz. Hop. Şuradan gir.
Hemen hızlıca. Bura değildi. Hangi odaydı o ya? Hemen hızlı olmam lazım. Mutfağa indi o. Fark etme, fark etme. Heh, fark etmedi. Yok, buradaki değil. Heh. Buradaki. Tamam. Buldum.
Oh boy, I just can't wait to see how that novel ends.
Hop, hızlıca çıkalım hemen. Kaçalım. O zaten yiyecek onu. Evet. Biz şimdi bekleyelim. Şurada. Burada ana içine geçiyorlar. Şurada oturalım, bekleyelim. Hı hı.
What on earth is that on my face?
<laughs>
Oh, get it off me! Get it off now!
Ne oldu lan? Evet. Evet arkadaşlar. Bakalım kaç bölüm oynamışız. Ya bir git ya.
No ads.
Git lan. Ha. Almıyorum. Şimdi bakalım kaç bölüm oynamışız bugün. Pin Atak'tan başlayıp Spider Prank'a kadar gelmiştik. Ve Bad Hair Day'den devam edeceğiz arkadaşlar bir dakika bölümümüzde. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına iyi kartını koymuş olduğum C G G G Delisi YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarımızı kontrol etmeyi, takip etmeyi unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.